Kelimeler yetiyor mu diye soracağım. Şundan dolayı şöyle böyle bir soru soruyorum. Şimdi şiir yazarken ya da bir hikaye yazarken ya da bir romanı kurgularken öyle ruh hallerine giriyoruz ki, öyle yüksek mertebelere yükseliyor ki ruh, bunu bizim kullandığımız, özellikle günlük hayatta kullandığımız kelimeler kifayetsiz kalıyor bu durumu, bu duygu yoğunluğunu anlatmada ve neticede bir gerilim oluyor. Yani şiirde bu daha çok oluyor.
Anlatamamanın geriliğini mi?
Evet, gerilim var. Evet, orada bir anlatamamanın bir gerilimi var. Bu noktada size kelimeler yetiyor mu? O gerilimi ne derecede yaşıyorsunuz? Mesela şiirde bu genel olarak daha çok yaşanır. Hikâyede belki daha az yaşanır.
Tabii ki yaşıyoruz. Yani hem şiirde hem metinde kelimelerin eksik kaldığı noktalarda sentaks yani mısra dize ya da cümle ritmine bakıyoruz.
Hı hı.
Kelimelerin yerini değiştiriyoruz.
Hı hı.
Ya da bu kelime buraya olmadı deyip başka kelimeler yakın anlamlı ya da eş anlamlı başka kelimeler arıyoruz.
Evet.
Kelime eş anlamlı olmasına rağmen o kelimeyi çıkarıp eş anlamlı olan diğer anlamlı kelimesini koysan o duyguyu daha iyi verebildiğini hissediyorsun. Buna o duyguyu verebileceğin en yakın noktaya yaklaşmaya çalışıyorsun olabildiğince.
Hı hı. Hı hı.
Ne kadar yapabilirsen o kadar başarılı olmuş oluyorsun.
Hı hı. Evet.
Çünkü dediğimiz gibi duygu ve düşüncelerimizi aktarma arzusu duyuyoruz. Böyle bir ihtiyaç duyuyoruz.
Evet.
İletişim kurma ihtiyacı duyuyoruz. Sanatın her alanında var bu.
Hı hı.
Bu gerekirse bir ya bu cümleye bu kelime gitmedi. Ritim olarak, okuyuş olarak gitmedi.
Hı hı. Evet.
Ya da o zaman kelimeyi değiştiriyorsun. Ya da bu cümleyi ben devrik yapsam sanki daha vurgulu olacak.
Hı hı. Evet.
Anlamı daha iyi vereceğim sanki deyip devirebiliyoruz. Ya da kısaltabiliyoruz belli bir anlamı verebilmek için. En basit örnek vereyim ben sana. Hani al ile kırmızı aynı anlamda ama al bayrakla kırmızı bayrak aynı anlamda değil gibi.
Evet.
Basit bir örnek yani sonuçta ama ne demek istediğimi somutlaştırmak için söylüyorum.
Hı hı. Evet.
Bütün bu edebiyatın imkanlarını diyeyim, kullanmaya çalışıyoruz. Yer değiştirme, ritmi verme, örneklendirme, teşbihtir.
Hı hı.
Her şeyi kullanmaya çalışıyoruz. Eminim her yazar ve şair hep tam da iletişim kurabildiğini düşünmüyordur. Hep eksik kalıyor.
Evet, evet. Bir tatminsizlik söz konusu.
Evet, evet. O yüzden sürekli yazıyor zaten.
Evet, sürekli yazıyor. Bir de bazı yazarlar mükemmeliyetçi olur ya mesela Tanpınar falan bunlardan birisi.
Hı. Evet.
Sürekli Yahya Kemal mesela, Ahmet Haşim bunlardan birisi.
Evet, Ahmet Haşim.
Yani yazdıklarını sürekli değiştiriyorlar.
Hı hı.
Değiştirdiklerinden dolayı da bir türlü yayınlayamıyorlar.
Evet.
Hani bence bu tatminsizlik, bu gerilimden dolayı bu söz konusu diye düşünüyorum ben.
Ya tabii ki yani TOLSTOY da aynı şekilde defalarca o zaman hani biliyorsunuz kurşun harfler diziliyor ve çok meşakkatli ve bir iş o.
Hı hı. Evet.
Defalarca kurşunları tekrar dizdirdiği olmuştur biliyorsunuz.
Hı hı.
Ve artık matbaacı şikayet etmeye başlamıştır.
Evet.
Değiştirmeyin artık. Çok zahmetli bir iş oluyor. Her defasında değiştiriyoruz. Yani matbaaya göndermiş.
Hı hı.
Kurşunlar diziliyor kitabın.
Evet.
Yine değiştiriyor.
Evet.